Yüzlerce yıllık geçmişe sahip Türk lokumu Osmanlı mutfağının en vazgeçilmez parçalarından biri olmayı başarmış ve şanı günümüze kadar da gelmiş. Hatta bırakın Türkiye'yi, dünyayı sarmış. İşte bu lezzeti Mersinlilerle buluşturan bir kafeye konuk olacağız şimdi de. Kafe sahibi Ebru Hanım bu lezzetin yanında Türk kahvesini de kendine has sunumuyla ikram ediyor. Müşterileri de oldukça memnun. İzliyoruz.
I was there to witness Candice is in her business. She wants the boys to notice her rainbows and her bonus. She was educated but
Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, çok keyifli ve bir o kadar da renkli bir mekanda Butik Lokum'dayız. Yanımızda da buranın sahibi Sayın Ebru Özçelebi hanımefendi oturuyor. Nasılsınız Ebru Hanım?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Sağ olun. Ebru Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. E, bin dokuz yüz yetmiş iki Adana doğumluyum. E, evliyim. Bir tane kızım var. O da üniversitede okuyor.
E, bu arada müşterilerinizin taleplerine göre de burada geniş bir yelpazede ürün seçeneğiniz var. Bunlardan da bahseder misiniz?
Tabii ki e, ilk önce e, lokum olarak girdik bu işe. Ama sonradan dedik lokumun yanına ne yakışır? Kahve. Çünkü biliyorsunuz Osmanlı'dan bu yana e, Türk lokumu ve Türk kahvesi bütün dünyada bilinen bir şey. Böyle bir kombin yaptık. Daha sonra müşterilerimizin taleplerine göre e, sunumlarımızı mesela çok beğeniyorlar. E, onlardan talep oldu. İşte güzel e, fincan takımları, işte sunumlar yapıyorsunuz. Burada böyle küçük hediyelik bir şeyler de yapsanız. Ondan sonra işte kız isteme, gondol süsleme, onlar, o tür talepler de geldi. E, ve el yapımı çikolataları işine de girdik bu arada. E, hepsi birbirini tamamladı.
What are you doing it for? Now tell me, hey ho, here she go, either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo, 'cause she thinks she's made.